Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Bugün sizlerle birlikte gülmeme challenge oynuyoruz. Evet, gülmeme challenge yapacağız bugün. O yüzden videoyu şimdiden başlamaya başlayalım. Ben tepki vereceğim, siz de tepki verin. Aşağıda yorumlara yazın. Ne? Bir tanesi.
Ne oldu?
Bebek var. Baba para ver. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Adamla çiftleşecek mi bildiğin? Bizim onların köpekleri. Bizim benim köpeğim. Nasıl yani? İşte. Bu ne?
Arkadaşlar Valorant oynayayım dedim.
Ne oldu? Ee, ee, e kral.
Bilgisayarı açtım. Götüme kaktüs.
Of be, çok acımıştır. Şimdi kaçtır. Evet. Kedi kaybetti. Ne oldu? <laughs> Kedi cin gibi bakıyor valla. Ne oldu lan kedi ya harbiden? Ara gazcı Tofaş.
Anne. Oğlum mal kalacağım amına koyayım.
Nasıl bu? Papağana bak lan. Ulan bizim kuş böyle değil.
Ayşe. Telefon çalıyor.
Çok güzel. Of. Beğenmedi. Ne alaka?
Selim abi bak bak sese bak. Ne oldu lan? Ahmet ne oldu? Oğlum. Ne oldu Ahmet?
Oğlum bak. Lan ben de Sivaslıyım lan.
Bu ne amına?
Allah'ım.
Bu ne amına?
Gülmeme çalış.
Bu ne amına? Bu ne amına? Ha?
Bu ne amına?
Kurak zamanlar geride kaldı.
Ee.
Bütün jungle'ın dört gözle beklediği dolu sezonu gelip çattı.
Ee.
Evet, dolu yağıyor. Meteorolojiyi takip eden kurnaz homo sapienler tedbirlerini çoktan aldılar.
<laughs> Dayı.
Fakat hazırlıksız yakalanan dalgıç balıklar da var.
<laughs> Yağmurda ıslanmayak diye <laughs> arabalarımıza dert.
Bir kulaç daha atsam karadayım. Siyah sedan üzerinde dalış yapan dayı aslında normal bir sürücü. Kolları ve bacaklarıyla sürekli hareket ediyor çünkü olabildiğince fazla yer kaplamak istiyor.
Ay gülmekten karnım ağrıdı.
Ağacın altında bir şey olmaz dediği için bir hayli pişman.
Bunu böyle bir şey olabilir mi?
Yedi seccadelik alanı tek başına muhafaza ediyor. Sürtünme enerjisiyle yüksek bir ısı oluşturarak dolu tanelerini yere düşmeden eritmeye çalışıyor. Şimdi tek başınayken kimin öyküsü bu?
Nasıl oluyor? Bu neydi la? Bu ne? Oha! Bir saniye, bir saniye. Lan.
Seccadelik alanı tek başına muhafaza ediyor. Sürtünme enerjisiyle yüksek bir ısı oluşturarak dolu tanelerini yere düşmeden eritmeye çalışıyor.
Abi köpeğe ne oldu?
Şimdi tek başınayken kimin öyküsü bu?
Şu izlensin de. Heh, geliyor. Bak kaplumbağa. Tamam mı? At geldi. Lan polis alışveriş yapıyor. Bence birisini öldürmüşler. Bence ona gülüyorlar.
Mehmet. Mehmet. Çakmağı nereye koydun? O kadar içme dedim Mehmet.
<laughs> Mehmet. Tavuğu uyutma zamanı. Bu nasıl uyuyacak lan? Uyanacak yani. Lan tavuk birden.
Abi çekiciniz var mı?
Doğrudur abi, araç nedir?
Ne?
Ne çekeceğiz ne?
Sakso çekeceksin abi.
Kapat ecdadını s**.
Bir gözyaşım geçersin enleri. Yanına yanına.
Ananın amına.
Oğlum.
Anam. Allah. Allah. Hi. Helal olsun.
Vurdum vurdum saymadım, yumruk yedim durmadım, sallandım yıkılmadım, tek başıma savaştım, hepsini yerden topladım.
Ne oluyor lan? Kedi girdi hemen korktu.
Okulda başkasını seviyorum, mahallede başkasını, Instagram'a girince başkasını ama sevgilimi seviyorum.
Ebelik amı.
Oha.
Günaydın.
Dayıcığım ne yapıyorsun be? Polis mi?
Bakışmaya gelmedim böyle. Haydi dağılmanızı bekliyorum. Sanki bakışmaya geldik haydi.
Bakışmıyor mu?
Anso'ya bak. Binanın arkasında saklanan gerizekalı eve git. Evine git.
Ondan bakmak da yasak bakmak.
La polis geliyor.
O ne lan? Bu ne lan?
Uçuyor yıldızlara müptezel bayan.
Ses ver Adana zirveden selam. Durmak yok mi, patlamaya devam. Yok bundan sonra size sigara falan.
Oha.
Uçuyor yıldızların müptezel bayan. Harmanı baba nerede çarşafım? Gördüğüm bu paket.
Vatos balığı böyle gülebiliyor mu? Ne oldu? Hayal ettiğimiz ama bunlar da gerçek.
Anne, sana kız buldum.
He. Nereden?
Instagram'dan.
İyi.
Ama kız vejeteryan.
Evlen, zamanda evlenmedim, evlenmedim böyle deterjanlı, meterjanlı şeylere kaldın işte.
Hı hı. Ne yapacak lan? Uy.
Doktor bey, ben tuvalete çıkamıyorum.
Nasıl çıkamıyorsunuz beyefendi?
Tırmanırken kayıyorum. Dalga mı geçiyorsun? Gel.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin.
Ne zaman izlesem karnım.
Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn.
Bu ne lan? Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Umarım beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoya hepinize görüşürüz diyorum. Bu arada karneleriniz nasıl ya da karne alakalı her neyse yorumlara yazın. Hadi bay bay.